Doğa, canlı ve cansız varlıkların eşit olduğu tek alandır. Orada insanoğlunun icadı olan zengin fakir, dindar dinsiz yoktur. Irk, cinsiyet ayrımı yoktur. İnsanlar da, sincaplar da, kuşlar da, ağaçlar ve yaprakları da, toprak da güneşi, yağmuru, soğuğu, karı ve rüzgarı hisseder. Biz yalnızca çalı çırpı var dediğiniz yeşil bir alanı değil, sevgiyle eşit yaşayacağımız bir alanı savunduk. Bu eşitliği betonunuzla, kar hırsınızla, yalanlarınızla, talanınızla siz bozuyorsunuz, biz karşı çıkıyoruz. Yaşam alanlarımızı savunmak için mutfaklarımızdan sokağa çıkıyoruz. Yaşam alanlarımızı savunmak için mutfaklarımızdan sokağa çıkıyoruz.
Bravo.
Yaşam hakkımızı savunmak için sokağa çıkıyoruz. Emeğimizi, bedenimizi, ürünlerimizi, yeşilimizi, düşlerimizi, geleceğimizi savunmak için evlerimizden sokağa çıkıyoruz. Bizi eve kapatma projenize inat, polisinize, biberinize, fişeğinize, mermilerinize rağmen sokağa çıkıyoruz. Burnunu göğe doğru uzatanların Babil kulelerinin nasıl yıkıldığını, yerle bir edildiğini hatırlatacağız size her seferinde, her nefesimizde. Validebağ'da, Yırca'da yaşananlar hikaye değil, çocuklarımıza anlatacağımız onurlu bir mücadeledir. Toprağını, yaşamı korumak isteyenlerin kibirden örülen bütün sarayları yerle bir edeceği bir mücadele. Valideyiz, kız kardeşiz, eşiz, eşitiz. Tüm kötülüklere karşı direnmeyi biliriz. Toprak ana derler bize. Gövdemizde bakıp büyüttüğümüz sevgiden yeşerir her şey. Hayat bulur. Biz naif annelerimizden öğrendik. Bir çiçeği koparmak heyecanı içinde büyürken koparma, ağlar demeyi çocuklarımıza öğrettik. Hayatın ışığını gözlerinde söndürdüğümüz evlatlarımızı toprak ananın bağrına kendi ellerimizle koyanlarız. Sabrımız sırf yeni bir hayat doğsun diyedir. Biz bu ülkede binlerce kelebeğiz. Taş kadar, ağaç kadar, toprak kadar ömrü olmayan. Kısa ömrümüzde kibre yer yok. Çünkü biliriz, güçsüz olduğumuzu düşünenlerin aksine tırtıldan kelebeğe, kelebekten tırtıla dönüşüm sürer gider. Bu narin, rengarenk kelebekler yıkacak.
Her çiçeğimizi, bu barikatları, bu narin kelebekler yıkacak. Her çiçeğimizi kopardığınızda toprak ananın gövdesinden yeni bir çiçek fışkıracak. Bütün kötülüklerinize inat, annelerinin söylediklerini unutanlara inat, her ağacın dallarına kurduğumuz salıncaklarda çocuklarımızı neşeyle sallayacağız. Beton vicdanlı olmasınlar diye. Salçalarımızı, tarhanalarımızı yapar geliriz. Çocuklarımızı doyurup onların geleceği için direnmeye yine geliriz. Biz çileyi bir tek örgü örmek için kabul ederiz. Kafamızın içine de dışına da vurmaya çalıştığınız esaret zincirini de iki ters bir düz eder, Türkan Şoray kirpiğiyle el emeği göz nuruna. Kafamızın içine de dışına da vurmaya çalıştığınız esaret zincirini de iki ters bir düz eder, Türkan Şoray kirpiğiyle el emeği göz nuruna çeviririz. İlmek ilmek aydınlık bir geleceği, ilmek ilmek aydınlık bir geleceği öreriz. İşçiyiz, emekçiyiz, öğretmeniz, hemşireyiz, anneyiz, düşlerimizin neferleriyiz. Gökkuşağının bütün renkleriyiz. Gökçeyiz, Canseliz, Ayşe'yiz, Emine'yiz. Varoluşumuz için direnişteyiz. Köy köy, mahalle mahalle, şehir şehir, dalga dalga, gün be gün, bugünden yarına büyüyüp genişleyecek bir mücadeleyiz. Kaderimizi adaklara bağlamadan, emeğimizin değersizleştirilmesine karşı işimiz, ücretimiz için, gericiliğe karşı eğitimimiz için, kadın cinayetlerine karşı özgürlüğümüz, yaşam hakkımız için her gün, her yerde ayaktayız. Toprağımızı, doğamızı sömürdüğünüz her yerde ayaktayız. Bize unutturmaya çalıştığınız kahkahalarımızı ağır başlı ol talimatları verenlerin kulaklarında çınlatacağız. Tüm yaşam alanları için mücadele eden kadınlara gözdağı vermek için üzerimize saldığınız polisinize "Çevik, annen görse ne der?" diye sorduğumuzda "Benimki evde oturur" cevabına karşılık kadınlar her yerde.
Her yerde! Kadınlar her yerde! Kadınlar her yerde! Sokakları da, meydanları da, geceleri de terk etmiyoruz. Biz sokakları da, meydanları da, geceleri de terk etmiyoruz. Devam edeyim. Biz valideler evlerimizi temizlediğimiz gibi bütün kötülükleri süpürmeyi de biliriz. Yaşam alanlarımızı yok ettiğiniz, yaşam alanlarınızı yok ettiğiniz barikatlarınızı da, kaçak yapılarınızı da mühürlemeyi biliriz.
Bravo.
Bir arada yaşamı Savunacağız.
Bir fotoğraf alabilir miyim?
Biz, biz, biz.
Yapıyı Pardon.
Bir aradayız. Bu yapı
Alana kaçak yapılmaktadır. Kaçaktır. Bizim yaşam alanlarımıza yapılan kaçak yapıdır. Hukuksuzdur. Ruhsatı hala yoktur.
Bir tarafa bağlı, bir tarafa bağlı. Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Biz, biz, biz bir aradayız. Bir arada yaşamı savunacağız. Biz, biz, biz bir aradayız. Bir arada yaşamı savunacağız.